Sounds on repeat. Hoodie pulled up over her eyes, 'cause she's not in the mood.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah. Allah İnşallah iyi olur hepimiz için.
İnşallah.
Her şey güzel olsa insanlar yer yer, niye yemesin? Bir de fiyat da bildiğim kadarıyla çiğ köftenin fiyatları uygun oluyor değil mi?
Tabii en uygun.
Ne kadar fiyatı? Ha, şurada yazıyor, pardon.
Ee, servis fiyatlarımız bu şekilde, dürüm fiyatlarımız bu şekilde.
Dürüm sekiz buçuk.
Fiyatlarımızda da bir, bir ay içerisinde bir güncelleme olabilir.
Artacak.
Ee, şu an Adana'da fiyatlar böyle değil. Adana'da zam bir ay önce geldi ama biz yeni yapamadık.
Dürüm sekiz buçuk lira. Ayran ne kadar?
Ayranımız küçük ayran üç lira, büyük ayran dört lira.
Yani on iki buçuk on üç liraya işte şeyini doyurursun, karnını doyurursun yani. Dolayısıyla